MaxiCraft'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MaxiCraft oynayacağız. Girelim. Heh. Benim dünyam. Bu ne la? Sen kal şurada. Her neyse. Ben böyle bir ev yaptım. İsterseniz siz de yapın. Bunu ben niye buraya koymuşum? Evet. Öyle bir şey yaptım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Yani ben düşünüyorum. MaxiCraft'ta chestler niye açılmıyor ki yani? Değil mi? Ne alsak? Ee, kaçalım evden. Gidelim gidelim gidelim. Uçma. Ben ne yapmışım buraya? Kim yapıyor onu? Bu ne ya? Çık, bu ne? Bu ne? Kaç. Neyse. Devam edelim. Koymuş meşaleleri. Ne oluyor? Hadi hadi koyun koy koy. Koyalım koyalım koy. Allah, koyduk. Çok güzel oldu bence ev. Hmm. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Lütfen. Buradan oyun selamı T Y'ye de abone olun. Evet. Ay. Burada ben niye bunu koymuşum ya? Şuradan. Burada kasa var. İki tane, üç tane kasa var işte. Burada saat var. Arkadaşlar MaxiCraft çok güzel bir oyun. Siz de indirin. Bence. Hmm.
Hmm. Koyayım bari. Koy. Evet. Uçma. Aynen şey. Kırayım şöyle şurada. Çiçek bahçem. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Aa, bunu kim çıkardı lan? Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.